Herkese merhabalar. Bugün peynirli bir börek tarifim var. Yapımı son derece kolay ve pratik, tadı ise enfes. Mutlaka denemenizi bekliyorum. Malzemelere geçebiliriz. Malzemeler: bir yumurta, bir yumurta sarısı, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, üzeri için susam, bir kalıp beyaz peynir, peynirimizi ezdik, rendeledik, yarım demet maydanoz, üç adet de yufkamız var. Peynirli içimizi hazırlayalım. Maydanozu peynirimize kıyalım. Çatalla karıştıralım. Şimdi böreğimizin sosunu hazırlayacağız. Bir adet yumurtamızı alalım. Üzerine sıvı yağ ekleyelim. Yumurtayı yağla güzelce çırpıyoruz. Şimdi sütümüzü ilave edelim. Çırpmaya devam edelim. Sosumuz hazır. Yufkamızın bir tanesini alalım. Tezgahımızın üzerinde açalım. Yufkamızın her tarafına sosumuzu yayalım. Bir fırça yardımıyla iyice yayabilirsiniz. Sosumuzu yaydıktan sonra yuvarlak uçlarını ortada birleştireceğiz. Üste kalan kısımlarına tekrar sosumuzdan dökelim.
Şimdi diğer uçlarını da ortada birleştirelim. Böylelikle bir kare elde etmiş olacağız. Diğer yufkalara da aynı işlemi uygulayalım. Gördüğünüz gibi yapımı son derece kolay, tadı da çok lezzetli oluyor. Şimdi yufkamızı az önce katladığımız gibi tekrar katlayalım. Evet, ikinci yufkamız da hazır. Üçüncü yufkamızı da diğer ikisi gibi hazırlayalım. Börek sosumuzu fırça yardımıyla yufkanın her tarafına güzelce yayıyoruz.
Evet, yufkalar hazır. Şimdi yufkaları üst üste koyacağız ve dörde keseceğiz. Dörde kesiyoruz. Peynirli harcımızdan bir miktar alalım. Hazırladığımız yufkaların ortasına koyalım. Yufkaların dört ucundan birleştirelim. Şu şekilde olacak. Verdiğim ölçülerle on iki adet çıkıyor. Bir fırın tepsisini yağlayalım. Hazırladığımız börekleri yerleştirelim. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Yumurta sarısını sürdük. Şimdi üzerlerine susam ekeceğiz. Börekler fırında pişmeye hazır. iki yüz derecede yirmi yirmi beş dakika pişireceğiz. Börekler pişti. Sıcak veya ılık olarak servis yapabilirsiniz. Eğer tarifimi denerseniz ve beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.